Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bildiğiniz gibi İtalya'da ekonomi işletme okuyorum. Böyle bir başlıkla gelmek istemezdim ama bildiğiniz gibi kimse gelmek istemezdi. Çok kötü bir şey yaşamadım. Sadece başımdan geçenleri bir böyle hikaye tarzında size anlatmak, birazcık da bunu kayıt altına almak istedim. Böyle editli bir video olmayacak. O yüzden böyle çayınızı alın, kahvenizi alın. on beş dakika bu olayı size anlatayım. Bundan dersler çıkaralım birlikte. Edit falan olmayacak. Direkt böyle Elraenn tarzında hikaye anlatacağım. Evet, öncelikle hikayemizin en başına gidiyoruz. Ben o gün askerlik işlerimi halletmek için Milano'ya gidiyordum. Sabah altıda kalktım. onda otobüsüm vardı ki otobüs biletini de sabah almıştım. Yani o gün karar verilmiş bir şeydi. Türkiye'ye dönmeden önce her şeyi halledeyim istiyordum. Ardından saat ona otobüs biletimi aldım. Otobüs biletini aldıktan sonra tam dokuz elli dokuzda otobüs istasyonuna vardım. Ancak Flixbus kalkmıştı. Hani tabii hata da bende var. Niye dokuz elli dokuzda yetişiyorsun oraya bisiklet üstünde? Hani oradaki kişi de dedi ki yani yetiştin ama artık gitmişti otobüs. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben gidiş geliş otobüs bileti almıştım. Gidiş geliş otobüs biletim yandı. Ama ben bu işi kesinlikle halletmek istiyorum. Eve geri dönmek istemiyorum. Çünkü pazartesi günü İstanbul'a gideceğim, bir sıkıntı çıksın istemiyorum. Ardından dedim ki bakayım tren biletleri ne kadarmış. Bir tane tren buldum. Yaklaşık üç saatte gidiyor. Uzun, hızlı tren değil, uzun bir sürede gidiyor. Birazcık da tuzluydu fiyat, dedim ki ama hani halledeyim. Değsin, şunu bitireyim. Belki dönüş biletini yetiştiririm. Gittim <laughs> Milano'ya. Dönüş biletini yetişmedi. Tabii otobüs de kaçtı. Ateşelik işlerini hallettik. Her şey kıvamında çok güzel ilerliyor. Ben de dedim hani Milano'da biraz vakit geçireyim. Akşam dönerim. Zaten ne olabilir ki yani, akşam döneyim. Çok keyifli bir gün geçirdim o gün. Okulumuzun mezunu da Milano'daydı. Onunla tanıştım. Oradayken de görüştüm. Vakit geçirdim. Keyifli bir gündü. Çok mutluyum. Dedim hani o kadar otobüs kaçırdım ama hani güzel de bir gün geçirdim yani. Çok keyifli günlerden biriydi. Ardından dedim hani ben bugün iki otobüs kaçırdım. Üç kere kontrol edeyim saate, doğru otobüs biletini alayım. Üç kere baktım ve on otuzda olduğuna emin olduğum <laughs> bir otobüs vardı. Pardon, on bir otuzda olduğuna emin olduğum bir otobüs vardı. Sonra otobüs garına doğru yola çıktım. Akşam dokuzda bisikletimle o civarlarda da yola çıktım. Google Maps'in de otoyoldan götürüyor bu arada otobüs, otobüs garına. Hani birazcık da korkuyorum açıkçası. Çünkü hani otoyolda giderken bisiklete neyse falan dedim yetişeceğim, sıkıntı yok. on on beşte ben oradaydım. Ancak hani baktım bir tane otobüs gidiyor Flixbus'ın. Bologna'ya gidiyor bir de. Dedim Allah Allah bu gidiyor. Baktım otobüs aslında on geçeymiş yani on bir on geçeymiş. Dedim bunu da kaçırdık. Hani gün içinde üç tane otobüs kaçırdım. Dedim hani ben ne yapıyorum?
Stop acting like you know the way ahead, like you know the rules. There are no rules, man. We're lost.
No, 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 man.
Ama yani olacağı belliymiş bazı şeylerin. Arkadaşlar cidden öyle hissediyorsunuz bu arada. Hani diyorsunuz ki bu nasıl bir gün? Hani bir şey mi olacak? Bu bir şeye doğru gidiyoruz.
Ama anladım ben. Sıkıntı var.
O gün de bana arkadaşlarım şöyle dedi. Burak Milano'da kalsan zaten orada bir şey. Dedim yok, onu da yapmayayım. Bu arada ekstra bir olay daha yaşandı. Elektrikli bisikleti kitleme yerine gittiğimde orası park yeri değil dedi.
Ben dedim seninle mi uğraşacağım, otobüse yetişeceğim zaten. Otobüs de gitmiş zaten de otobüse yetişemedim. Sonra bıraktım öyle, dedim ki hani temporary park dedim, bıraktım, mail yazdım. Otobüs, bisiklet dedi kafam şu an dolu, dolu çünkü bisiklet kilitlenmiyor, bana para yazıyor hala işte ben acaba reddedecekler mi, ne olacak hiçbir fikrim yok. Buraya kadar böyleyiz. Hani garip bir gün oluyor <laughs> biliyorum. Ardından dedim ki yani otobüs biletine tekrar bakayım. Ben gece Milano'da kalmayayım. Otobüs garı da tehlikeli bir yer. Şehrin biraz dışında. Hani tren istasyonları, otobüs durakları falan tehlikelidir burada. İtalya'da çok hani şey yapmazsınız, hani orada kalmazsınız. Ardından baktım. Flixbus'ın seferleri çok daha pahalıydı ve gece birdeydi. Baktım oradaki kahve istasyonunda on ikide kapanıyor. Tam on bir kırk beşte, ben de şu an on bir otuzdan oldu şu an, Itabus'un bir seferi var. Tabii ki bir fiyatı çok pahalı. Çünkü hani direkt hemen almak istiyorum bilet falan. Dedim hani Burak ver parayı, zaten yeterince harcadım bugün. Kurtul şu yükten, git Bologna, senin bildiğin güvenli bir şehir. En azından hani evinde gibisin Bologna'da. Çünkü her sokağını biliyorsun, gezmişsin bisikletle, her yere yürümüşsün. Yürüyerek her yere gidebilirsin, biliyorsun, tanıdıkların var, arkadaşların var. Dedim Bologna'ya gideyim. Otobüse bindim. Dedim oh sonunda. Güzelce bir yolculuk çektim. üç saat çünkü yavaş gitti gece olduğu için. Saat üç civarı oldu. Gece üç civarı. Otobüse indim. Dedim ki Bologna özlemişim. Güzel dedim. Çünkü aynı şeyi bir kere daha yaşamıştım. Floransa'da arkadaşımla saat beşte falan dönmüştük Bologna'ya ve hani Bologna cidden size o güvenli duygusunu hissettiren şeylerden biriydi. Ardından üç oldu. Dedim hani tamam. Şimdi benim bisikletim evimle durak arasında bir yerde kilitli. Ben oradan elektrik bisiklet almıştım yetişmek için. Şimdi hatırlıyorsanız bu bisiklet uygulaması bir hata çıkarmıştı. O yüzden dedim ki ben yine bununla uğraşmayayım. İstemiyorum uğraşmak. Ben yürürüm, ne olacak gece. Ya bir şey olmaz yani, yapmadığım bir şey değildi. Dedim hani ceketim var, eldivenimi takarım. Yürürüm güzel güzel, rahat rahat. Kulaklığımı taktım, şarkı yok. Hani etrafa dikkat ederek yine temkinli olarak yürüyorum ama her şehrin tüm ışıkları açık. Pek bir yer karanlık değil. Ardından yolda karşıda iki tane kişi, iki genç diyelim onlara, İleride yürüyorlar. Ben de onların çaprazında karşı sokaktayım, yoldayım. Dedim bunlara biraz temkinli yaklaşmak lazım. <laughs> Bunlar da bir şey olabilir, hani olay çıkabilir. Ben bunlarla hiç uğraşmayayım. Karşı yoldan yürüyerek devam edeyim yoluma.
Dört kişiler. Kork Korku yok, ben bekliyorum ama bir tanesiyle konuşuyorum ben o sırada, tamam mı?
Dört mü?
Ama anladım ben.
Gidiyorum ben, sonra bunlar kayboldular. Ben de niyeyse karşıya geçtim. Çünkü ben o sokak benim hep yürüdüğüm yer ve bisiklet sürdüğüm bir sokak. Hep okula giderken gelirken hep oradan yapıyorum. Çünkü orası bisiklet yoludur. Hep oradan giderim. Karşıdan hiç geçmedim. Dedim karşıya geçip yürüyeyim. Sonra arkamdan sesler gelmeye başladı.
Bağırıyorlar İtalyanca bana. Tabii şimdi gün içinde böyle bir şey yaşadığınızda yapmanız gereken cevap vermemek ve yürümeye devam etmek. Ama gece kimse yoksa peşinizden geliyorlar. Benim akıl edemediğim, düşünmediğim şey oydu. Ki hani ben tüm gün Milano'yu yürümüşüm, ayağım da yorgun, kafam da yorgun, gidip uyumak istiyorum evde. Tamam dedim, hani sesler geldi, hani cevap vermeyeyim, bir şey olmaz, yürümeye devam. Hani özgüvenli bir şekilde yürüyorum ileri doğru. Ama sesler yaklaşıyor. E diyorum hani bir şey olacak yani, bakalım. Koşmak aklıma hiç, ya da koşmak istemedim. Yani bir şey olmayacağına çok inanmıştım, hani giderler cevap vermeyecek falan diye. Sonra çantamdan bir el uzandı. Çantam da burada zaten sırtı koptu.
Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm.
Çantama bir el uzandı. Çantamı çekmeye başladı sertçe. Sonra üstteki şeyi kopardı, altından çekmeye başladı. Çekiyor beni hala. Dedim sakin ol. Çok anlaşmaya çalıştım ve hatam da oydu zaten. Burada yapmanız gereken dirseğinizi atıp, dirsek önemli. Dirseğinizi
Bu bir herif böyle bir koy, bir çekildim yumruk bunun havada. Bir koydum moruk, lavuk yerde. Lavuğu serdim yere moruk.
atıp koşmaya başlamak. Kaçacaksınız, kaçın, koşun. Onun kaybedecek bir şey yok, sizin çok şeyiniz var. Ben diyorum ki sakin ol, tamam ne istiyorsun? Money, money, para istiyorum. Ama İtalyan aksanını söylüyor ve hani İtalyan İngilizce bilmediği belli. Dedim ki para çantada. Çantanın içini aç, parayı al git. İngilizce bunu diyorum defalarca. Hatta yirmi euro var diyorum. Param da yok, yirmi euro var cüzdanımda. Benim derdim şu. Benim laptopum çantamın içinde, bir kılıfın içinde. Ama çantanın arkasına birleşik. Diyorum ki bunlar bunu görmezler. Cüzdan alıp çıkıp gitsin. Tabii ki dinlemiyorlar beni. Hala parayı istiyor. Diyorum ki para çantada. Ama anlaşamıyoruz yani. <laughs> Para çantada diyorum, hiçbir şey olmuyor. Hala beni çekiyorlar. İki kişiler. Bir önüme geldi, bir arkamdaki. Size olay yerini şimdi edit olarak videoda göstereceğim. Allah Allah dedim. Tam olduğumuz yerde de sağımda bir çıkmaz sokak var. Karanlık sokak. Beni karanlık tarafa çekmeye çalışıyorlar şimdi. <laughs>
Chosen one! It was said that you would destroy the Sith, not join them!
Evet, karanlık tarafa çekiliyorum şu an. Gidiyoruz oraya doğru. Ama gitmek istemiyorum. Diyorum ki para çantada, al parayı. Ben de sinirlenmeye başlıyorum onlara karşı. Sonra bıçak çekip karnıma dayadı. Tamam, sakin ol diyorum. Çantayı al, çantanın içine al git. Yok hayır, dinlemiyor. Beni çekiyorlar o tarafa. Benim de bisiklet eldivenim elimdeydi. Benim hayatımı kurtaran eldiven. Dedim yani yapacak bir şey yok. Ve şu an düşününce çok ağır çekim geliyor arkadaşlar. Hani samimi söylüyorum, şu an o an yaptığım hiçbir şeyini yaptım bilmiyorum. Çok hatam var orada. Çok doğrum da var, çok hatam da var ve hepsi ağır çekim gibi. Ne kadar zaman geçtiğini bile hatırlamıyorum. Ki zaten bu kişi, olayı konuştuğumda tecrübeli insanlar da buna öyle hissettirdiğini söylediler. Bıçağın keskin tarafından bıçağı tuttum ve soldaki kişiye yumruk attım. Ardından bu adamın saçını çektim. Beni kurtaran bunun saçını çekmekti zaten.
Bıçak <laughs> elime geldi bir anda. Elimdeydi bıçak. Nasıl kavradım tam hatırlamıyorum. Bıçağı sadece tuttuğumu hatırlıyorum. Bıçak bendeydi. Bıçağı aldığım gibi deli gibi yardım edin, burada birini öldürüyorlar. Yardım edin diyorum. Sonra bıçağı ben aldım ama. Ve tekme yedim, yumruk yedim, yere düştüm. Ama bıçağı sallayarak tekrar geri kalkabildim ve hep tehditler savurdum karşı tarafa ve ardından direkt sokağa koştum. Cadde kısmına yani. Ve hala bağırıyorum deli gibi ama çok yani biri yardım etsin diye düşünüyorum ama yet- etmeyeceğini de hissediyorum yani. Sadece bağırıyorum. Arabalar geçiyor önümüzden, gidiyorlar. Duran yok. Bıçak bende, bana da durmuyorlar. <laughs> Bıçak çünkü bende. Bıçağı verirsem kendimi nasıl savunacağım?
You mean me?
Üçlü kavşak var. Işıkların olduğu yerde. Kavşağın ortasında bağırıyorum deli gibi yardım edin diye. Kimse durmuyor. Işıklarda duranlar arabasını kilitliyor. Taksici camdan yüzüme bile bakmıyor. Bir sürü taksi geçti, hiçbiri durmadı. Hatta arabalarını kilitlediler. En sonunda bir tane <laughs> arabanın içine girdim. Adam bana çık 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 diye bağırdı ve çıktım. Bıçak hala bende ama. En sonunda hani dedim ben hep geriye doğru koşuyorum. Onlar bana doğru geliyorlar. Diyorlar bıçağı ver. Diyorum ki sen orada kal, bıçağı vereceğim. Tam biz kalacağız diyorlar. Sarışın çocuk fotoğrafını gösteriyor. Hırlıyor bana, tekrar üstüme koşuyor. Ben hamle yapınca geri kaçıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Biliyorum şey diyen olacaktır hani işte vur gitsin, bıçakla gitsin ya da işte ben tekme atarım, yumruk atarım. Arkadaşlar bakın yapın bunu. Ama yaptığınız eğer karşı tarafa bir şey olursa siz orada öğrenci vasfındasınız. Sizin vizeniz var yani sizin oturum izniniz bile yok. Daha başvurmuşsunuz gelmemiş. İtalyanca bilmiyorsunuz. O çocuk sarhoş biri. Bir madde altında. Sarhoş onda vurdum diyelim. Düştü kafasını yere vurdu. Bir şey oldu. Ya da bir polisin bir tanıdığı çıktı. Tabii ki çok zor ama çıkabilir. İtalya memleketini sizi mi savunacaklar? Çok üzgünüm ama İtalya böyle bir yer değil yani. Sizi savunmazlar. Ardından biz böyle üç dakika falan bence gittik yani. Koşuyor bana, ben geri sallayabiliyorum, geri gidiyorum. Karşıya bir hamle yapamam. Zarar veremem ama zarar vereceğimi göstermem lazım. Ki şu an sinirliler bana. Para alamadılar. Bıçakları bende. Ebede şimdi onların kendi adamlık şeyleri bakımından küçük düştüler. Çünkü benden bir şey alamadılar. E ben de karşı koydum onlara. Sinirliler bana. Bir baktım arkamda bir taksi. Yani yirminci otuzuncu taksi bilmiyorum artık. Bir taksi yavaşladı. Dedim o beni bekliyor yani. Tam buna bakarken tekme bu sefer tuttu elime, bıçak uçtu. O beni kovalıyor, ben taksiye koşuyorum. Yetişemedi Allah'tan ve taksiye bindim. Zaten o anda korku girmeye başlıyor içinize. Zaten o tüm an rüya gibi geliyor. Yani bıçağın kanına dayanması tabii ki çok travmatik bir şey mi bilemem. Yani çok daha kötülerini yaşayanlar var. Benim çok abartı bir şey değil. Ben sadece bunu anlatmak istiyorum. Orada aslında asıl hissettiğim duygu yalnızlık. Yani bağırın, e, çağırın dedin kimse size yardım etmiyor. Çoğu dünyada da böyle. Zaten tek başımızdayız. Tek karakteriz biz kendimiz için. Benim hissettiğim oydu bu. Taksiye bindim.
Ya, gerçi biri yardım etmiş, gerçi taksici var. O anda da konuşamıyorum. <laughs> Yani arkadaşıma ses kaydı yolluyorum. Bıçak aldım. Kendimi savundum. İşte saldırdılar bana, soymaya çalıştılar. Parayı almadı, para var dedim. Böyle konuşuyorum. Taksici beni İngiliz sanmış sanırım ve ardından direkt polisi aradı. Bir dakika için üç tane polis arabası geldi ki pasaportumu verdim. İşleri hallettik. Sonra baktım bu iki tane dangalak önümde yürüyorlar. Dedim bu ikisi ya karşı sokağımızda yürüyorlar. Direkt yani kaldırım karşısı. Polis bunları aldı, bıçak üzerinden çıktı vesaire. Karakola gittik, ifade tuttum. Polis sağ olsun çok yardımcı oldu, İtalyan polisi. Hani çeviriyi çok kullandılar. Biri İngilizce de biliyordu. Ki zaten bana şu terimi kullandı direkt polis. Hani dışarıda olmak forbidden. Yani yasak. Tabii ki İngilizcesi çok iyi değildir. Belki o yüzden forbidden demiştir ama hani dışarıda tek başına olma gece. Yasak yani. <clears throat> Güvenli değil. Bu yüzden de ya ben de artık gece dışarı çıkmıyorum tabii ki. O zaman da otobüs de almıyorum ve bir şehirdeysem o gece orada kalıyorum. Paraya kıyın. Cidden paraya kıyın. Yoksa çünkü yani o an hissediyorsunuz. Ölüme yakın olmak sadece buradaki benim yaşadığım deneyim. Saldırıya uğramak değil. Daha kötü şeyler yaşayanlar var. Ölüme yakın olanlar var, olmayanlar var. Sadece bunu anlatmak istedim. İtalya güvenli mi sorusuna cevap olursa gündüzleri gayet güvenli. Tabii ki çevrenize hep dikkat etmeniz lazım. Ben şu an çok dikkatli bir şekilde hayatımı sürdürüyorum İtalya'da. Yani tabii ki etkileri olacaktır üstümde. Ki olmuştur da bilemiyorum. Sadece daha dikkatliyim. Çok daha dikkatliyim. Kesinlikle biber gazı taşımanız lazım. Ya burada çünkü tek başınızsanız, başınıza yaşıyorsunuz ve bunu Türkiye'de de yapmalısınız bu arada. İstanbul'da, metropolitan şehirlerde ya da çok göç alan şehirlerde. Çünkü orada bunu hayat amacı edinen küçükler oluyor. Baby gangler oluyor. Ya da hayat amacı yok. Çocuğu kaybedecek bir şey yok. Hayatını buna adamış. İllegal hayatı seçmiş. Bu olabilir. Her yerde karşılaşırsınız bununla. Bir şekilde kendinizi savunacak bir şeyinizin olması, illa bir senaryo düşünmeniz, düşünmek, düşün, aklınızda olması senaryonun güzel bir şey. İtalya bence şu an güvenli bir şey, ülke diyebilirim ama geceleri asla dışarı çık, tek çıkmayın. Hatta geceleri dışarı çıkmayın. Gerek yok. Hatta Bolonya'da bunun için yeni bir otobüs şey seferi yapılıyor. Sırf yayaları otobüs duraklarına güvenli bir şekilde götürmek için. Ki zaten dikkat ederseniz bu tarz insanlar geceleri ayaktadır. O yüzden sabah öğlen işinizi halledin. Gece çok dışarı çıkmanızı tavsiye etmiyorum. Tabii ki eğlencelidir, güzeldir. Orasını bilemem ancak yani hayat, bir tek bir hayatınız var. Bunu da güzel yaşamanız lazım ve savunmalı <laughs> yaşamanız lazım. Benim buradan çıkardığım dersler: koşman lazım, kaçacaksın, vurup kaçacaksın. Kimseyle konuşmaya çalışma, iletişim istemiyorlar. İletişim verme. Koş, git, kurtar kendini.
Yani böyleydi. <laughs> Videolara evet içerik üretmeye geri dönmeyi düşünüyorum. Geri, dön geri dönmek istiyordum zaten. Üreteceğim ve birazcık daha böyle sinematik şeyler denemeyi çok istiyorum açıkçası. Bu momentumla da, yani bu videonun momentumuyla da bunlara başlayacağım. Ayrıyeten İtalya'daki diğer verebileceğim bilgiler hakkında da araştırma yapıp onları anlatacağım sizlere. Ekstra da kendi yaptığım işlerde neler yapıyorum, neler ediyorum bunları birazcık da anlatabileceğim, öğretebileceğim, güzel bir kitle oluşturabileceğim bir kanal istiyorum aslında. Kendimi tanıtabildiğim, beni insanların tanıdığı, ben de yorumlarda size tanış, benim de yorumlarda sizlerle tanıştığım bir içerik çok hoşuma gidiyor. O yüzden kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz dostlar. Umarım <laughs> bir daha böyle bir video çekmek zorunda kalmam. Kimse kalmasın.
Take the shot.